24 Ekim 2022 Pazartesi. Herkese iyi haftalar. Nasılsınız bakayım? Biliyorsunuz benim yaklaşık yani bir aya yaklaştı. Twitch'ten güzel bir arkadaşımızla, güzel bir insanla arkadaş oldum. Ve burası onun ücretli serverı. <coughs> Gelmek isteyen gelebilir. Ücretsiz, katılım ücretsiz. Fakat sadece server sahibine biz dede diyoruz. Dedenin, çünkü benle yaşıt. Dedenin Discord'una katılıp dedeyle bir konuştuktan sonra server'a katılabilirsiniz. Böyle bakın, şöyle yukarıdan göstereyim. Çok emek var. Bakın şöyle güne bakalım. Nerede yazıyordu gün? Bak 2541 olmuş gün. Bak şu local difficulty'nin yanında. <coughs> Bakın böyle bayağı işçilik var burada. Hatta bakın şu artıyı tuttuğum yerden ayırmayın gözünüzü. Bakın orada camlar var. O da diğer bir medeniyete doğru tren yolu olarak gidiyor. Fakat o tren yolu bozuldu galiba. Bilmiyorum, bakalım. Bu arkada benim bir antik tiyatro inşaatım var. O bittikten sonra o tren yoluyla da uğraşabilir. Tekrar onu düzeltme çalışmalarına devam <clears throat> edebilirim. Şimdi burada medeniyetler roleplay'i yapılıyor. Şöyle kısaca bahsedeyim. PvP yasak, yağmalama yasak. Hile tabii kesinlikle, bırak hileyi yapmayı, hileye teşebbüs bile yasak. Çünkü dedenin bir uygulaması var. Log uygulaması, yapılan her hareket, özellikle hile girişimleri veya game moda geçiş girişimleri orada loga düşüyor. Ve loga düşerse yapan kişi her yerden permaban yiyor. Bu şekilde yani hani olması gereken de zaten bu. Ben de ileride böyle bir şey düşünürsem O log muhabbeti gerçekten iyi. Yani hileyi kaçırmanız mümkün değil o şekilde. Süper bir şey yani. Emek yani abi. Hani bakın bu kadar şey yapılmış burada. Bakın hepsi emek bunların. Hiçbiri game modla yapılmadı. <coughs> İşte gelen arkadaşlarımız oluyor. Gelip bırakanlar oluyor. Yani bakın burada benim şu an gerçi gece göremiyorsunuz. Burada bir antik tiyatro inşaatım olacak. Şu an daha burası temizlenme aşamasında, daha arkaya doğru temizlenecek. Yani şu görüntüde yani temizlenme işleminin %60'ı bitti diyebilirim. Keep inventory falan kesinlikle yok. Başka ne diyebilirim? PvP şeyleri ne derler? Savaşlar oluyor. Ona göre bir alan da var. Arena da var. Şu an gece ölmemek için <coughs> çıkmıyorum dışarıya, göstermiyorum. Hafta içinde uygun bir zamanda onları da gösteririm size. Aşağıya dedenin Twitch kanalını bırakacağım. Dedenin Twitch kanalından hakkında bölümden zaten her gün yayın açıyor dede. Twitch kanalından hakkında bölümünden Discord'una geçip Discord'una katılıp Discord'dan dede ben de gelmek istiyorum deyip ister şey yapabilirsiniz. Kendi medeniyetinizi kurabilirsiniz ama tabii ki zor. Yani sıfırdan kasılmak. Hazır bir medeniyete katılabilirsiniz. Şu an hali hazırda 7-8 medeniyet var galiba aktif olan. İnsanların katıldığı şeklinde yani. Bakın ben de kendime böyle bir ev yaptım burada. <coughs> Gerçi ben şöyle söyleyeyim, ben daha çok bu şehrin belediyesi gibi bir şeyim.
İşte eksikleri, gedikleri, işte şehir yaşam alanlarındaki fazlalıkları kaldırıyorum. Eksikleri, gedikleri gideriyorum. Yani şu ne, o ağaç evi yeni gördüm. Bak şurada ağaç ev var. Hemen ekranın sol tarafında. Yeni gördüm onu. Herhalde ağaç evdir o. Eksikleri gedikleri gideriyorum. Yeni bir şeyler yapıyorum. Arkadaş nedir da öldü. Oh. Bir sürü şeye gitmiştir. Neyse. Yani dediğim gibi bu tarafta şeyimiz var. Bir inşaat olayımız olacak. Bakalım ne kadar güzel yapabileceğiz onu. Burada bir tane böyle köylümüz var. Burada burası var. Burada böyle sandıklarımız var. <coughs> Şunu da söyleyeyim. Merak etmeyin hırsızlık konusunda. Diyelim sandık yaptınız. Arkasına böyle tabela koyduğunuzda o sandığı sizden başka kimse açamıyor ve kıramıyor. Kapı aynı şekilde. Böyle koyduğunuzda kimse açamıyor, kıramıyor. Ocaklar aynı şekilde. <coughs> Bakın buraya böyle köylü düşürdüğüm zaman da burada köylü çiftleştirme yapacağım ilkin. Burayı da cam kaplamam lazım bir an önce. Gibi gibi. Böyle tatlı bir serverımız var. Güzel vakit geçiriyoruz. Keyif alıyoruz. Tavsiye ederim. Bekleriz.